Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. on birinci sınıflar denklem ve eşitsizlik sistemlerine, sistemleri konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerine bakacağız. üç örneğim var. Şöyle ben kenara çekileyim. Yapmayı bilenler bir yapsın, bir denesin, uğraşsın. Ee, bilmiyorsanız benim çözümüme bakabilirsiniz. Burada üç soru çözeceğim. Örneklerimiz arkadaşlar her zamanki gibi Karekök Yayınlarından, Karekök Yayınları'nın ilgili kitaplarının linklerini de videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bundan sonra da artık e, eşitsizliğe doğru ilerleyeceğim. İşaret tablosu vesaire yapmaya başlayacağız. üç tane çözüm kümesi soruyor. Birinde de sağlayan x, y ikililerini soruyor. Şimdi buraya bakarsak arkadaşlar ilk örneğimde x artı y'yi üç olarak vermiş. Bir de bana şöyle bir bilgi vermiş. X kare artı üç x eksi y eşittir dokuz diye vermiş. Şimdi bizim buradaki taktiğimiz şu. Yerine koyma metoduyla, yerine koyma metoduyla bilinmeyenleri teke düşürmek. Yani yerine koyma metodu nasıldı? Hatırlarsanız eğer iki bilinmeyenli denklemlerde yapmıştık. Mesela diyelim ki işte x artı y eşittir beş, işte üç x eksi y eşittir yirmi dört. Böyle bir denklemde şöyle bir şey yapıyorduk mesela. Diyorduk ki x eşittir mesela beş eksi y diyorduk. Tutuyorduk buradaki x yerine gidiyorduk beş eksi y yazıyorduk. Yerine koyma metodu ne yapıyorum yani? X'i diğer değişken cinsinden ifade edip yerine, x yerine artık onu yazıyordum. Tamam. Şimdi burada da aynısını yapacağım. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kimi kimin yerine koysak daha kolay olur, ona bakmanız lazım. Şimdi bak. Eğer ben x eşittir, x eşittir üç eksi y yapsam. Tamam. Y'yi karşıya attım. X eşittir üç eksi y yapsam ve aşağıdaki denklemde x yerine üç eksi y yazsam işler biraz uzayacak gibi. Nasıl uzayacak? üç eksi y'nin karesini alacağım. üç ile üç eksi y'yi çarpacağım. Y'yi çıkaracağım. Bir şey gelecek bana. Ama ben bunun yerine şunu yapsam sanki daha kısa bir şey olacak değil mi? Ee, y yerine üç eksi x yazsam. Niye? Çünkü y gariban tek başına duruyor burada değil mi? Sadece bunun yerine üç eksi x yazsam işi bitireceğim. O yüzden gelin böyle yapalım. Tercih ederken bunu göz önünde bulurun, bulundurmanız lazım. Çünkü süre de önemli değil mi? Soruyu çözerken ki e, harcayacağınız zaman da önemli. Dolayısıyla zamanı biraz ekonomik kullanacak çözümlere gitmeniz lazım. Onu seçmeniz lazım kendinizin. Şimdi o zaman y yerine üç x yazalım. üç eksi x yazalım. Şu denklemde ne olacak? X kare artı üç x eksi üç eksi x eşittir dokuz. Bura ne oluyor? X kare artı üç x eksi üç artı x eşittir dokuz değil mi? Ne yaptık? Şu eksiyi dağıttık her ikisine. Buradan ne geldi? X kare artı dört x eksi on iki eşittir sıfır mı? Hı hı.
Oldu mu? Bence oldu. Eksi on ikinin çarpanlarından toplamı artı dört olan kim var? Bence altıya eksi iki var değil mi? Oldu mu? altı ile eksi ikiyi çarpsanız eksi on iki, toplasanız artı dört. O zaman kadrajda mıyım hala? Sanki kadrajda mıyım? x bir eşittir eksi altı. Şöyle x iki eşittir kaç? iki mi? Tamam. Çözüm kümesi nedir diyor. Çözüm kümesine bunu yazarsanız olmaz. iki, iki bilinmeyenli denklem olduğu için arkadaşlar burada çözüm kümesinin sıralı ikililerden oluşması lazım. Örneğin x bir eksi altı ise y bir ne olur? üç eksi x diye üç eksi eksi altıdan ne yapar? dokuz yapar. y iki ne olur o zaman? X yerine iki yazarsan üç eksi ikiden ne yapacak? bir yapacak. O zaman şurayı ayırdım. Çözüm kümesinin elemanları şunlar. Sıralı ikililer. Eksi altıya dokuz ve ikiye bir. Hocam niye böyle x, y yazdık? Önce x sonra y yazılır. x bire karşılık kimi elde ettim? dokuzu. O zaman altı ile eksi altı ile eksi altı ile dokuzu aynı ikilide yazacağım. Benzer şekilde x ikiye karşılık, ikiye karşılık yani ne elde ettim y ikiyi? bir elde ettim. Çözüm kümesine onu yan yana yazacağım. Doğru mu yaptık? üçe iki, ikiye üç demişiz. Mi? Ha yok. Ee, eksi altıya dokuz, ikiye bir. Bir sonrakinin cevabını gördüm. Tamam. Şimdi geldim buraya. İkinci örnekte taktikte değişen bir şey yok arkadaşlar. Aynı şekilde ilerleyeceğiz. Ne yapalım? Şurada, şurada e, diyelim ki x eşittir beş eksi y diyelim, olur mu? Ha ha. O zaman gidelim şu ifadede x yerine beş eksi y yazalım. Yani beş eksi y çarpı y eşittir altı olsun. Şunu şöyle dağıtırsak ne olur? beş y eksi y kare eşittir altı. Buradan ne gelir? Y kare, bunu karşıya attım. beş y'yi karşıya attım. Eksi beş y. Aha. altı zaten o tarafta eşittir sıfır. Bunu nasıl yazarız? altının çarpanlarından toplamları eksi beş olan kim? Eksi altıya, a, eksi üçe, eksi üçe, eksi iki değil mi? Pardon. Heh. Oldu mu? Eksi üç ile eksi ikinin çarpımı artı altı, toplamları eksi beş. O zaman y bir üç gelir. Burası sıfır olması için y'nin üç olması lazım. Veya y'nin iki olması lazım. Peki x bir kaç olur? X neydi? beş eksi y'ydi. beşten üç çıkar iki. Ee, x iki ne olur? beşten iki çıkar üç. O zaman çözüm kümesi ne oldu? Şöyle ayırayım şundan. Ne olur? ikiye üç. Önce x'i yaz, sonra y'yi yaz. Sonra x'i yaz, y'yi yaz. ikiye üç, üçe iki var mı sorun? Yok. Geldim üçüncüye. Şimdi üçüncü örneğim arkadaşlar biraz daha değişik.
Neye dikkat etmem lazım? Şimdi burada x kare artı y kare var. Karşı tarafta yine bir şeyler bir şeyler var. Karışık bir şey. Aşağıda da bana yerine koyma metodu için bir şey vermiş. Kimi kimin yerine yazayım? Aslında hiç fark etmiyor. Neden? Çünkü x'in yerine x'i y ile ifade etsem yine kare alacağım. Y'yi x ile ifade etsem yine kare alacağım. Burada yine çarpacağım. Ama x'lerle devam etmek için ben y'yi x cinsinden yazacağım. Yani y yerine diyeceğim ki dört eksi x. Sonra y gördüğüm her yere dört eksi x yazıyorum. Şöyle oluyor yani. X kare artı y kare yerine artık dört eksi x'in karesini yazıyorum. Eşittir iki çarpı y yerine dört eksi x yazıyorum. Çarpı pardon x çarpı sırayı, sırayı bozmayalım. X çarpı y artı on sekiz. Oldu mu? Bence oldu. Şuraya düzenleyelim şimdi. X kare artı on altı eksi sekiz x artı x kare eşittir iki çarpı dört x eksi x kare artı on sekiz oldu mu? Oldu. Hı hı. Tamam. Şunu dağıttım. dört x eksi x kare artı on sekiz. Sonra ikiyi dağıtalım. Burası ne olur? iki x kare eksi sekiz x artı on altı eşittir. Ee, şöyle yapalım mı? iki ile hiç çarpmayalım. Her iki tarafı ikiye bölelim. Şöyle bir şey yapayım yani. Ya da hadi bir adım daha yazayım. iki e, eksi x kare artı dört x artı on sekiz. Her iki tarafı ikiye bölersem bu ikiden kurtulurum. Buradaki her bir terimi de ikiye bölerim. Yani şöyle olur mu? X kare eksi dört x artı sekiz eşittir eksi x kare artı dört x artı on sekiz olur mu? Olur. Şimdi her şeyi sol tarafa atalım. Ne gelir? iki x kare hı hı, eksi sekiz x, evet, eksi on eşittir sıfır. Bunu da ikiye bölersem x kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. Buradan da çarpımları eksi beş toplamları artı dört olan iki sayı eksi beşe artı bir mi? Aynen öyle hocam. Şurayı biraz silelim. Evet. Şimdi o zaman o zaman şu gelir mi? x bir kaçtır buradan? beştir. x iki kaçtır buradan? Eksi birdir değil mi? Aynen öyle. Y neydi? Y neydi? dört eksi x. dörtten beş çıkar. Eksi bir. Y iki. dörtten eksi bir çıkar ne olur? beş mi olur? Hı hı. O zaman çözüm kümesi sıralı ikililer kim? beşe eksi bir ve eksi bire beş oldu. Umarım bir hatam yok. beşe eksi bir ve eksi bire beş. Güzel. Bundan sonra arkadaşlar artık artık hep söyle diyorum, geçeceğiz geçeceğiz diyorum artık. Ama bundan sonraki videoda ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerin çözüm kümesini bulur. Yalnız orada da önce bir ısınma yapacağız. Sonra sonra işaret tablosuna gideceğiz. Sizleri o videoya da bekliyorum. Lütfen bu videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.